Şimdi burada çok önemli bir nokta var dikkat etmemiz gereken arkadaşlar. Ne dedik? <clears throat> İlaçlardan bir kısmı indirekt etkili, örneğin tiramin. Bir kısmı karma etkili, amfetamin, efedrin gibi. Yani hem direkt hem direkt indirekt etkili var. Bu maddelerin ortak özelliği uptake biri kullanarak sinir ucuna girmeleri. Uptake biri kullanarak sinir ucuna giriyorlar ve noradrenalin açığa çıkarıyorlar. Dikkat edeceğimiz temel nokta bu. Peki bunun pratikteki önemi ne? Bakın size sorabileceği çok önemli bir soruyu söyleyeyim hemen. Madem bu ilaçların etkisi uptake bire bağlı, uptake biri inhibe eden bir ilaçla beraber verirsek nedir bu? Kokain ya da trisiklik antidepresan. Sonuç ne olacak? Sonuç örneğin amfetamin etkinliği azalacak. Şunları unutmayın. Uptake bir inhibitörleri bunlar. Dikkat edeceğimiz temel nokta bu. <clears throat> Gördüğünüz gibi direkt etkili, indirekt etkili ve karma etkili maddeler var. Kabaca bu şekilde sınıflamak mümkün.